Evet, bugün bir mühendis olarak üzerimde kapatayım. Mühendislik okumak mantıklı mı değil mi? Onu biraz konuşacağım. Ben otuz bir yaşında bir mühendisim. Makine mühendisiyim. Ee, mühendislik okumak ne istediğinize ve doğduğunuz aile şartlarına göre değişir. Yani gidip babanızın düzen, düzeni varsa, ee, yani hazır bir iş düzeni varsa mühendislik ya da teknik harici bence hiç gerek yok. <laughs> Yani gidip bir tesisat firması olur, imalat firması olur. Ben onlara bir şey diyemem. Ama onun dışında yani düzenli oturmuş bir şey vardır. Öyle arkadaşlarım da vardı. Adam babasının düzenli oturduğu bir işi vardı. Yani git babanın işinden devam et kardeşim. Hazır düzen devam ediyorsun. Yani en çok babandan zılgıt yersin. Ee, mühendislik eğitim olarak zor. Yani ben Türkiye'nin ortalama üstü bir okulunda okudum. Taplarından biri değildi ama gerçekten biraz zor. Emek vermeniz gerekiyor. Ha, iyi yanı şu. E, kafanızda gerçekten eğitimi öyle bir odaklı olduğu için kafanızda gerçekten problem çözme ile ilgili bir bölüm açılıyor. Çünkü sürekli eğitiminiz sizi yani sınavlardan ziyade problem çözmeye itiyor. Ee, bu sebeple yani bu konuda iyi ama onun dışında eğitim zor. Zaten bu bilinen bir şey az çok. Ee, ben yaklaşık altı yıllık bir makine mühendisiyim. Ee, eğer hayattan beklentiniz şeyse, e, yani böyle biraz rahat olayım, biraz beyaz yakalı gibi olayım. Ya burada tabii ki de makine mühendisliğinin de öyle opsiyonları var. Yani ama tabii ta, yani sorarsanız ne kadar mühendislik tartışılır, ne kadar teknik tartışılır. Ee, satış mühendisliği çoğunda böyle. İşte bazı bir, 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 birkaç şeyler var. Ufak teknikle bir beyaz yaka rahatlığında <laughs> ilerleyebilirsiniz. Ama öbür türlüsü bir imalatta çalışıyorsanız, taahhütte çalışıyorsanız veya bakım işinde çalışıyorsanız ee, bunun bazı bedelleri var. Birincisi, e, birincisi biraz da maaş düzeyi bu işlerde oluyor. Yani maaş düzeyiniz bu işlerde diğer bahsettiğim satıştı ya da böyle çok teknik olmayan işlere göre e, cidden fazla olabiliyor. Çünkü orada prim usulü olabiliyor ya da biraz daha standart beyaz yaka gibi bakıyorlar yani çok da değer vermiyorlar. Zaten çok da çözdüğünüz bir şey olmuyor. Ee, Ama öbür türlü hani bakım, taahhüt ya da imalat sektöründe çalışıyorsanız yani kazancı nispeten daha iyi olabiliyor. Yerden yere değişir ama illaki ben şunu söylemem gerekiyor ki e, mesleğinizin başlarınızda çok kazanmasanız bile daha sonrasında iyi kazançlar devam ediyor. E, ancak şöyle bir durum var. Bu da stresli biraz. Yani her zaman özellikle yedi yirmi dört operasyon gerektiren bir yerse mutlaka izin gününüzde bile telefonunuz çalar. Çok şeyden sorumlusunuzdur. Çok şeye hesap verirsiniz. Ee, ya bu insanın stres, sinir düzeyini arttıran bir durum. Ee, yani zaten <laughs> ananızın babanızın durumu iyiyse size de yardımcı oluyorsa bence açık konuşmak gerekirse hiç gerek yok. Yani niçin gerek yok derseniz sonuçta hayata bir kere geliyoruz. Ama biraz daha iyi kazanmak istiyorsanız, paranızla bir şeyler yapmak istiyorsanız o zaman farklı biraz strese girmeniz gerekir. Ve böyle işlere ilerlemeniz gerekir. Ee, yani insandan insana değişir. Kim işkolikse bu alanlara tabii ki de gelebilir. Ama yani dediğim gibi Türkiye'de mühendislik tabii ki de okunur. Yani bir şeylerin garantisini vermekten çoktan çıktı zaten. Belli bir gelir düzeyinin, belli bir ee, standardın vermesi artık garanti değil. Ee, zor bir yol. Özellikle yeni mezun olduktan sonra. <laughs> Yeni mezun arkadaşlara önerim. İyi kötü bir iş bulup, yani eğer teknikte ilerlemek istiyorlarsa teknikte ya da satışta ya da biraz da beyaz yaka tarzı bir şeyde ilerlemek istiyorlarsa o tarz iyi kötü bir tecrübe edinmeleri. Çünkü şey mantıksız bir durum, hani ben bu paraya çalışmam falan. Yani çalışma abi. Çalışacak zaten illaki bulunuyor. Ee, ama sen kaybettiğin zamanla kalıyorsun. Gelişmemenle kalıyorsun. Yani mesleğin başları özellikle daha zor. Hem bilgi bilmiyorsunuz, hem kazancınız yüksek değil. Bu size ekstra bir stres yaratabiliyor. Ya ama dediğim gibi zamanla belli seviyelere gelebiliyor. Ben bunu altı yıllık mühendislik olarak çalış- konuşuyorum. Belki on yıl sonra atıyorum altı yıl <laughs> olduğum yerde saymış olacağım. Bilemiyorum. Bugüne kadar her zaman ilerledim. Ee, ama dediğim gibi stresli iş. O zor iş kapsamında bir ekip yönetmeniz gerekiyor. Tek başına yapamıyorsunuz işleri haliyle ağır işler olduğu için. Ee, ekip yönetmek gerçekten zor bir iş. Yani özellikle mavi yaka birilerini yönetmek daha zor bir iş. Ee, çünkü beyaz yaka <laughs> biraz daha bence tamahkar. Dur ensesine al lokmasını tarzı. Ama mavi yaka o kadar olmayabiliyor. Ee, Yani önerir miyim? Hayat bakış açınıza bağlı. Dediğim gibi maddi durumunuza bağlı. Maddi durumunuzu ise kesinlikle önermiyorum. Çünkü bence sinir strese gerekmez. Yani hayata dediğim gibi bir kere geliyoruz. Ama öbür türlü bir şeyler yapma becerisinde olmak istiyorsanız, belli bir yerlere gelmek istiyorsanız o zaman özellikle teknik kısmını öneririm. Yani belki bir gün, bugün gelmezsiniz o tarz alanlarda çalışırsanız ama bir gün gelirsiniz yani. Ben teknik alanda çalışıp bir yerlere gelmeyen az insan gördüm. Zaten abi mühendislik okuyan bir adam zattırızottik bir yer mezun değilse e, yıllar sonra bir şeyler öğreniyor, belli bir şeyleri tecrübe ediniyor ve bilgisi değerli oluyor. E, o sebeple yani zaten bir de bahsettiğim şöyle bir şey de var. Eğer zaten bu teknik alanlarda çalışırsanız işsiz kalma ihtimaliniz az. İşsiz kalsanız bile yani üç ay içinde her türlü istediğiniz tarz bir işi, standartta işi tekrar bulursunuz. Yani çıkartıldığınız ya da çıktığınız işi yani bir ayda hemen bir şeyler bulursunuz. Onda bir sıkıntı yok. Yani bilgi sahibi olduktan sonra, tecrübe sahibi olduktan sonra bunun en azından bir garantisini var diyebilirim. Ee, yani diğer alanlara geçiş de iyi kötü, yani atıyorum. Ee, mesela diyelim biraz daha beyaz yaka pozisyonu olan, yani aslında hepsi beyaz yaka da yani tekniğin içermediği, yani biraz daha böyle Excel'ci, <laughs> mailci olduğun e, ta, e, tarafa da geçebilirsin teknik taraftan sonra illaki. Yani e, tabii ki de hani e, ilk baştan beri başlayan bir adam kadar kolay iş bulunabilir, bulunmayabilir ama daha sonrasında bulunabilir. Yani ne kadar tekniğe girerseniz o kadar değerli oluyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi ailenizin durumu iyiyse, bu, bu tarz bir iş yapmıyorsa aileniz, yani ya da rahat biriyseniz kesinlikle önermiyorum. <laughs> Değmez yani. Yani ben de belli bir yaştan sonra ya biraz daha rahat bir iş ya da komple mühendisliği bırakmayı düşünüyorum. Yani çünkü yani hani bunu bir altın bilezik olarak görüyorum. Bildiklerimi, bilgilerimi, becerilerimi. Hayatta her şey mümkün. Batmak, çıkmak, sağlık, saat sorunları hepsi mümkün. Yani mümkün mertebe altın bileziğim olsun ki ele güne muhtaç kalmayalım mantığındayım. Bu yaşıma kadar da çok şükür kalmadım. Kendi işimi kendim gördüm. Devam ediyorum. Umarım da hiçbir zaman kalmam. Öyle. Okuması ayrı bir dert, çalışması ayrı bir dert. Yani çalış, çalıştıktan sonraki sorumluluk ve stresten sonra okumak şey diyormuşsunuz. Yani tamam zor olabilir bir şeyleri öğrenmek, kavramaya çalışmak, etmek ama ne en azından yani sorumluluk sizde, sadece kendinizden sorumlusunuz. O yüzden size daha rahat geliyor. Çalışma hayatı bir mühendisin çok rahat değil. Yani bazen gerçekten sıradan bir beyaz yakaya özeniyorum. Çünkü adam mesela hafta sonu izni var.
e, çalışmıyor. Her türlü off yani telefonu çalmaz, kimse bir şey sormaz, beklenmedik bir durum oluşmaz. Hayat planını kesinlikle kafasına göre yapabilir. Cuma'dan çıkıp pazartesi işine gelebilir. Yani hiç ekstra bir stres gerektirecek bir şey olmaz. Sistem çöktü, o oldu, bu işte çalışan personel yedi yirmi dört bir operasyondaysa gelemedi falandı filandı, bunların hiçbiri olmaz. Yani bu bakımdan çok avantajlı, çok rahat ama tabii ki de kazanç durumu çok fark ediyor. Ee, dediğim gibi hani yani bu her şey maddiyatla ilgili. Ama en büyük verdiği şey problem çözme becerisi. Beceri yani bu kesinlikle bir insanda olabilecek en büyük altın bilezik. Yani kendi adıma konuşmak gerekirse ben okumak ve çalışmakla kazandığım problem çözme becerimle hayat standartlarımı ve yani hayattaki konumumu çok çok iyileştirdiğimi söyleyebilirim. Yani kendi yaşıma göre özellikle. Ee, dediğim gibi yani bu tamamen tercih meselesi. Bugün okur muydunuz deseniz ya şartlarım farklı olsa ne okurdum ne çalışırdım bu işte. Yani e, ailemden kalan gani gani bir şeyler olsa, dairem olsa, arabam olsa, bilmem neyim olsa e, bunları kendim yapmak zorunda kaldım hep. E, kesinlikle şey yapmazdım. Okumazdım da, çalışmazdım da çünkü o, o, o şekilde değmiyor yani. Kesinlikle değmediğini söyleyebilirim. Ee, ama dediğim gibi yani zaten Türkiye'de çok ne kadar seçeneğiniz var ki yani ben hala tıpı çok öneriyorum ne kadar kötüleseler de sonuçta belli bir kazancı var. Yani bunu kimse şey yapamaz ve hani e, tıp mesleği başladığından beri hiçbir türlü kazanç konusunda toplumdan geri kalmıyor. Bir yerlere de yani eğer çok uğraşırsa, akademik seviyede belli alanlarda uğraşırsa zaten kazanç sonsuza doğru gidiyor. Mühendis için bu mühendislik yapmayı bırakması demek. Yani e, artık yönetici pozisyonlarında çalışması daha aslında çoğumuz yönetici pozisyonunda çalışıyor teknik işlerde ama artık daha üst yönetici pozisyonlarda çalışması lazım ki artık harbi belli bir skalayı tamamen geçsin. Ee, ama tıpta öyle bir şey yok. Zaten kafadan belli bir skalayla başlıyorsunuz ve ilerlerseniz sonsuza doğru ilerliyor. Ama mühendisliğin yanı şu, e, gördüğüm kadarıyla e, yani bir sürü mühendislik kökenli insan yönetici olabiliyor. Niçin olabiliyor? Zaten daha önceden bir ekip yönetme becerisi var ve zaten zor bir ekip. Yani hem bir teknik konusu çözmeye çalışıyorsunuz hem de ekip yönetiyorsunuz. Bu bence zor bir şey kesinlikle. Ee, o yüzden yani gördüğüm kadarıyla direkt alakası olmasa bile işiyle, daha önce geçmişte yapmadığı, yaptığı işte tam alakası olmasa da mühendisler daha çok yönetici pozisyonuna gelebiliyor. Ki ben bunu mantıksız bulmuyorum.
Ya çünkü e, bir yönetici olmanın bir okulu yok. Tamamen tecrübe. Yediğiniz kazıklar, e, personelin ne kadar blöf yapıp ne kadar blöf yapmaması. <laughs> Ya bunların hepsi yöneticilik içeriyor. Ee, neye göre personel seçmeniz gerektiği, hangi personelden ne kadar verim alması gerektiği, bunlar tamamen tecrübe. Bunu okulda işletme okuyarak ya da benzer bölümler okuyarak öğrenemezsiniz. Yani mühendislik okumakta şöyle bir iyi yan var. İşte dediğim gibi ileride hiç alakasız bir işte olsanız bile zaten yöneticilik yaptığınız için size yönetici kapıları da açılıyor. Yani ben bugün tesis yönetiminde çalışıyorum. Tesis yönetimi alanında. Ee, çok bilindik bir yerde çalışıyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Herkesin bildiği bir yer. Ee, ama günün birinde daha önceki çalıştığım yerde e, işletme müdürü de olabiliyordum. Yani işletme müdürü, tüm işletmenin müdürünü bir e, İ B F departmanında okuyan birine koymuyorlar. <laughs> Yine bir mühendisi koyuyorlar. Çünkü dediğim gibi adam yönetme becerisi, problem çözme becerisi, bunlardan dolayı daha çok mühendis tercih ediyorlar. En azından mühendisliğin önü bu şekilde açık diyebilirim. Yani öbür türlü ee, başka mesleklere göre yönetici pozisyonlarında, yani alakasız bir tarafta olsanız bile ön, önünüz açık. Yani daha önce ben bu tarz iş teklifleri de aldım. İşletme müdürlüğü oydu buydu. Ee, tercih etmedim. Gerek de duymadım. Ama ha, günün birinde tak artık makine mühendisi olarak devam etmek zorunda değilim diyebilirim. İşletme müdürü olarak olabilirim. Tabii ki de orada da yine bir ufaktan ucundan bir teknik bir şeyden sorumlusunuz ama kimse bir işletme müdüründen mesela e, tamamen hakim olmasını beklemez. Sadece e, yüksek kararlar vermesini gerektirir. Yani bir işin nasıl olacağını bile tarif etmesini beklemez. E, o yandan e, mühendisliğin iyi yanı bu. Ama dediğim gibi hem çilekeş bir <laughs> çalışma ortamı hem çilekeş bir e, okuma. Öyle bir kötü yanı var. Yani bazen gerçekten özeniyorum. Bir İ K olsaydım bilmem ne. Yani memur olmak için mühendislik kesinlikle okunmamalı. Ben çok saçma buluyorum. Zaten şikayetlerini de saçma buluyorum. Ee, yani gelip normal, yani çok teknik içermeyen, sadece direkt biraz e, hak ediş onayladığın, sadece taşeron sistemiyle devam ettiğin bir sistemde zaten sen çözüm odaklı olmuyorsun çok. <clears throat> Onların projeleri belli oluyor, o oluyor, bu oluyor. O yüzden zaten memur olmak için hayatta mühendislik okunacağını sanmıyorum. Mantıksız buluyorum. Yani kazandığı paralar bugün ortada. Ha, bence yine e, çok büyük şey olmayan şehirlerde geçinilir. Rahat geçinilir ama <laughs> yani bence mantıksız en sonunda zaten olabileceğiniz şey belli. E, memur tecrübesiyle özel sektörde de kendinize bir yer edinemezsiniz. O yüzden ya tabii ki de çok rahat çalışma ortamı özel sektöre göre. Ben bunu kesinlikle reddedemem. Yani ee, ama dediğim gibi bence memur olmak için, mühendis memur olmak için gerçekten gerek yok. Yani sonuçta zor bir eğitim hayatı, iyi ya da kötü. Ee, dediğim gibi tercih edecekler ona göre tercih etsin. Ee, şart, dil konusuna gelirsek şöyle anlatayım. Ee, dil tabii ki de önemli bir eleme için. Yani İngilizce bilip bilmemeniz önemli. Ee, ya da atıyorum çok yurt dışından anlaştığı bir firmayla çalışıyorsunuzdur. Tabii ki de önemli ama arkadaşlar Türkiye'de yüzde doksan dokuz işinizde doğrudan gündelik İngilizce kullanmayacaksınız. Ben bunu kesinlikle size taahhüt ederim. Ha, arada kullandığınızı sayıyorsanız evet arada kullanabilirsiniz. Ama zaten bence insan yabancı dili kendi için öğrenmeli. Ee, dünyayı biraz daha tanımak, biraz daha yabancı haber sitelerini okumak, yabancı kaynakları okumak. İngilizceyi bu yüzden öğrenmelisiniz. Bunun mesleğinin olduğunu düşünmüyorum. Ya bu direkt size de bir kapı açmaz. Ben şu an mesleğinde çok iyi insanlar tanıyorum. Ee, iyi yerlere gelmiş insanlar tanıyorum ve bunların, bu adamların İngilizcesi leş. Ya bu adamlar dinozor da değil. Yani tekniğiyle, bilgisiyle ya da başka türlü ee, <laughs> o ayrı bir işin konusu. Başka türlü bir şekilde bir yere gelen insanlar. Yani e, çok iyi İngilizce bilen insanlar görüyorum. Kendim de e, bu konuda iyiyim. Zaten altı ay yurt dışında dil eğitimi aldım. Yaşadım aynı zamanda. Ee, yani çok bir etki etmiyor. Bu hayatınızı etki ediyor. Yani dili tabii ki de e, biraz kurumsal firmaların dandirikten dil sınavları oluyor. Yani şu ana kadar zorlandığım bir tane, yani zorlandım demeyeyim de bir tane mülakatım vardı. O da direkt yurt dışında çalışacaktım. O su direkt hani sözlü bir mülakattı. Ee, ve hani detaylı bir mülakattı. Hani böyle ne yapıyorsun, ne ediyorsun, mesleğin ne falan tarzı değil yani. Adam gerçekten hem sana <laughs> mesleki sorular soruyor hem böyle oturup düşünmen gereken Türkçesini bile düşünerek cevap vereceğin sorular soruyor. Yani bir tek öyle bir görüşme yaptım. Onun dışında en kralı yurt dışı firmasıyla bile Dandrik'ten ee, bir normal ee, online bir sınav yaptım. Hepsi bence çok dandik. Tabi bazı kurumlar Y D S isteyebilir, o isteyebilir, onları bahsetmiyorum. Ama bunlar sadece geçiş yani Zaten Türkiye'de atıyorum bir Anadolu Lisesi'nde okuyorsanız ya da eğitiminizi, hazırlığınızı İngilizce görmüşseniz e, belli bir seviyeye gelebiliyorsunuz. E, bu belli bir seviyeden sonra sadece size şey kalmak kalıyor. Yani o atıyorum o tarz firmaların sınav şeyleri. Ne, ne yapacağım? Biraz gramer bileceğim, biraz kelime bileceğim. Ya bunlar dil bilmek değil zaten. Yani bunlar dili yaşamak da değil. Ee, bununla çok şey de yapamazsın. Onunla bütün sınavları geçebilirsin. Hiç sakıncası yok yani. Hani e, dili o yüzden eğer e, sırf iş için düşünüyorsanız bence çok kafaya takmayın. Bugün Y D S'yi de yani İngilizceyi hakkıyla bilmeden yapabilirsiniz. Sonuçta Y D S dediğiniz sınav bildiğiniz Türkçe paragraf sınavı. Ufak tefek grameri olan ama genel üzerine, genel olarak paragraf üzerine ilerleyen bir şey. E, sen paragraf okumayla ve şık işaretlemeyle İngilizce bildiğini iddia edemezsin. Konuşman yok, dinlemen yok. Yani asıl e, dili yaşattığın şey yok. Yani gidip Y D S'den yüksek puan alabilirsin. Adam akıllı çalışıp Y D S'nin şeyini yapıp. Yani o yüzden bunlardan böyle bu şekilde kaçınabilirsiniz. Yani dil bana göre şart değil. Yani e, dil şart diyenler şey diyordur. Atıyorum bir tane soğutma ünitesi, e, Çiller grubu, işte içinde menü var. Settings, işte ondan sonra condenser unit, aperture unit falan filan. Yani abi bunları da bil yani, o <laughs> kadar da değil. Zaten en bilmeyen adam bile bunlarla uğraşa uğraşa e, neyin ne olduğunu bilir yani. Yani kastım direkt yurt dışıyla çalışan, direkt yurt dışıyla bağlantılı bir firmayla çalışmıyorsanız e, hep böyle dil bilmen lazım, dil bilmen lazım. Bunlar hikaye. Yani hikayenin dibi. Ben bugüne kadar rastlamadım. Rastlayan da görmedim. Ee, o yüzden ona göre şey yapın. Dili kesinlikle kendi gelişiminiz için öğrenin. Uluslararası arkadaş edinmek için öğrenin. Ee, dediğim gibi dünyadan haberleri okumak için, bakış açılarını öğrenmek için öğrenin. O dışında başka diyeceğim bir şey yok. Ama dediğim gibi hem okuması zorlu bir yol hem de çalışması bir ayrı zor. Hatta okuması artık bana çok kolay geliyor yani. Çok tırt geliyor. Keşke o zamanlar hiç kafaya takmasaydım şu dersi geçer miyim, bunu yapar mıyım? Çünkü dediğim gibi çok daha sorumluluk sahibi oluyorsunuz. Bunları göz önünde bulundurarak meslek tercihinizi yapın. Meslek tercihinden sonra da na- nasıl bir işte çalışacağınızı ona göre karar verin. Yani ama dediğim gibi her şeyin bir bedeli var. Yani ne kadar teknik bilirseniz o kadar ileride iş bulmanız şey olur. Ya bir de şöyle bir şey var. İş hayatı on yıl içinde muhtemelen bir dönüşüme girecek. Ee, zaten şu an mevcut beyaz yaka mavi yaka olaylarını biliyorsunuzdur. Beyaz yaka çok daha kolay bulunabilirken, çok çok rahat daha bulunabilirken ya da oryantasyonu çok daha rahat yapılabilirken mavi yaka öyle değil. Mavi yaka bir değer.
Yani ana sistemleri bilen adam bir değer. Ondan sonra el becerisi olan adam bir değer. Yani zaten beyaz yaka olmanın <laughs> gelecekte bir esprisi kalmayacak ama eğer teknik bilen bir yöneticiyseniz, yani sonuçta siz de beyaz yakasınız kağıt üstünde de, böyle bir yöneticiyseniz e, sizin işinizi kolay kolay kimse alamaz. Ne yapay zeka alır ne başka bir şey alır. Çünkü e, yani maliyet belli. İş hayatı maliyettir. Yani gelip bunda ilk teknisyenler muzdarip olması lazım. Ondan sonra e, şey olması lazım teknik yöneticinin. E, teknisyenin denklemden çıkartmak için süper otonom robotlar yapmam ve bunların maliyetinin teknisyenden daha uygun olması lazım. Atıyorum en fazla dört yılda geri dönüş olması lazım. Bakım maliyeti o bu falan filanla. E böyle bir şey yakın geleceğe bırakın ya, beni emekli eder yani. <laughs> Ve insana iş gücünde e, ihtiyaç olmaması. E, bu sebeple onlar devre dışı kalmayacağı için ben de bir zahmet devre dışı kalamıyorum. E, sonuçta. Ya bir de dediğim gibi hani e, basit bir şey değil. Ona sattım, bunu aldım, o teklif bu bilmem ne değil bu <laughs> olay yani. Çözüm ürettiğin için ve farklı şeylerde çözüm ürettiğin için bunu otonomlaştırman çok zor bir şey. Yani on yıla zaten dediğim gibi e, iş hayatının ben kesinlikle değişeceğine inanıyorum. Yani on kişinin çalıştığı bir departmanda iki üç kişi kalacak. E, çünkü ne olacak? Yani bu zamanda bilgisayarın olması gibi. Eskiden çok daha raporlar gerekirken, o gerekiyorken şu an Excel'de şlak diye çıkartıyorsun. Eskiden bir projeyi çizmen için teknik ressamı bilmem ne mühendisi gerekirken şu an mühendis tak, takır takır çizebiliyor. Yani e, o yüzden böyle bir de gerçek var. Yani en azından bu yola girmişseniz e, biraz daha beyaz yaka, biraz daha hafif smooth tarafından çıkın. Çünkü günün birinde devrim gerçekleştiğinde, yani açık konuşayım, siz de onlarla kaynayan bir taraftan biri olursunuz. Artık departmanda beş kişi çalışırken iki kişiye düşünce ve bütün departmanlar buna dönünce o zaman yapacak hiçbir şey kalmaz. Ee, ama dediğim gibi eğer teknik alandaysanız mesleğiniz hiçbir zaman ölmez. Ya bu sadece makine mühendisi için demiyorum. İnşaat mühendisi için de öyle, elektronik mühendisi için de öyle. Yani e, hepsi için öyle. Ama dediğim gibi ha inşaat mühendisliği seçecekseniz o benim anlattıklarımın, mesleki zorluğum dediklerimin iki katı. Yani şantiyede <laughs> çalışıyorsanız ben çalışan arkadaşlarımı görüyorum. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Hani e, ciddi zor ya. Yani e, iki haftada bir gün izin, e, sürekli böyle beton dökümüydü bilmem neydi, şantiyede inciğinden cinciğinden siz sorumlusunuz. O çok zor bir şey ya. Hani hakikaten yani çok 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 yüksek paralar alınmalı ki hayatınızı heba ettiğinize değsin modundayım yani. Tabii ki de topluma göre iyi para kazanıyorlar ama ne kadar değer? <laughs> Yani ne kadar o sinir strese bilmem ne değer. Yani benim mesleğimde yine bu denge bir tık daha iyi. İnşaat mühendisliğinde gördüğüm kadarıyla Aynen. Elektrik mühendisi de aşağı yukarı benim gibi. Yani makine mühendisliğiyle paralel bir e, şeyi var. Elektronik mühendisleri biraz farklı. Onların farklı çekingeleri, farklı düşünceleri var. Ha, orada iyi yan şu. Onlar biraz daha işin içinde daha aktif rol oynayabildikleri için ee, biraz daha kendi şeylerinde olabiliyorlar. Yani kendi işini kendi belirleyebiliyor. O iyi bir taraf. Yani ben usta ve teknisyene ihtiyacım var. Ha, ben kendim soyunup tulumumu giyip yapmak ister miyim? Kesinlikle yapmak isterim ama bulunduğum pozisyonlar, istenilen şeyler bu tarz şeylerde e, kabul edilebilir değil. E, böyle yapan bir müdürüm vardı. Yani kimi yerde okey ama çoğu yerde hayır. Çünkü zaten onları bir şekilde yönlendir. Ayrıca şu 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 işi yap modunda oldukları için sadece problem çözümü olarak değil, başka işlerde beklendiği için o sebeple gidip mesela bir elektronik mühendisi yazılım yazabilirken, atıyorum ufak bir elektronik devreyi bağlayabilirken siz çok daha bir pompanın bağlanması, bir tesisatın çizilmesi, teknisyen eline bakıyorsunuz. Ama şunu söylemeliyim ki insanla uğraşmak en zoru. Yani teknik olarak her şey çözülür. İnsan çok daha zor bir e, denklem. Yönetici olmak çok çok zor bir denklem. Yani ben mesleğe başladığımdan beri ufak tefek yöneticilik yapıyorum ama ikinci e, işimde en üstteki adamla konuşunca ben demiştim hani ben tam anlamıyla bir yönetici olmak istiyorum. Adam demişti yani göründüğü kadar kolay değil, çok zor bir şey. O zamanlar demiştim ya ne alaka kardeşim, hani istiyorsun şunu yapma, bunu yap, böyle yap, böyle yap, oluyor. Yok abi, olmuyor öyle. Yani adamdan adama değişiyor. Çok çok parametre var ya. Yani çalıştığın ekip aşırı fark ediyor. Öyle. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ha? Eyvallah eyvallah, sağ olasın. <laughs> Komik bir şey oldu. Tam kapatıyordum videoyu. <laughs> Neyse, görüşmek üzere. Sağ olun.